Aksa Süper Lig'de 6. hafta mücadelesi Lefke'nin konuğu Türk Ocağı. Lefke 16 Ağustos stadında oynanıyor karşılaşma. Mücadelenin hakemi Evren Karademir ve maça Türk Ocağı'nın vuruşuyla başlanıyor. İlk bölümde Türk Ocağı atakları. Kafa vuruşu Ertaş'tan dışarıya gidiyor. Sağ kanattan etkili geldi Türk Ocağı. Yapılan orta Ertaş'ın kafası dışarıya gidiyor. Lefke atağı Aziz'in arapası Yılmaz'a yakın mesafeden vuruş kaleci Hüseyin. Önemli bir pozisyon Lefke adına sonuçsuz kalıyor. Sağdan geliyor Lefke. Alhassan yaptı ortasını. Bilal'dan seken top, ters bir vuruş. Direkten dönüyor. Dönen top Türk Ocağı savunması uzaklaştırıyor ancak Evren Karademir'in faul kararı var öncesinde. Mustafa pası Alhassan savunma arkasına net bir pozisyon. Zekai vuruşunu yapıyor, top dışarıya gidiyor. Orta şut karışımı bir vuruş paralel dışarıya gidiyor. Mustafa Tahsildaroğlu yaptı ortasını, kafa vuruşu top ağlara gidiyor. Aziz'in golü, Lefke 22. dakikada öne geçiyor. Savunmayla kaleci arasında bir anlaşmazlık. Aziz Özsakallı doğru noktada doğru zamanda vuruşunu yaptı, topu ağlara gönderdi. Golün sevincini eşi ve kızıyla birlikte paylaşıyor Aziz. 1-0 önde Lefke. Türk Ocağı beraberlik arıyor. İlker İnceler çok net bir pozisyon. Vuruşunda top direkten dönüyor. Dönen top Sassi vuruşunu yaptı, kaleci İrfan. Çok net bir pozisyon, Türk Ocağı beraberliği kaçırıyor. İlker İnceler'in vuruşunda top direkten dönmüştü. Dönen top yararlanamadı Sassi. İkinci gol için geliyor Lefke takımı. Ancak ilk devrenin son düdüğü geliyor. Karadağ'da ilk yarı skoru Lefke 1, Türk Ocağı 0. İkinci devreye Lefke'nin vuruşuyla başlanıyor. Menekşe Beyazlılar evinde kazanmak istiyor. Kullanılan serbest atış Türk Ocağı'nda Ertaş vuruşu yaptı. Kaleci İrfan golü önlüyor. Uzun gönderilen top savunma arkasına doğru bir hata. Kaleciyle karşı karşıya Doğukan vuruşunda kaleci İrfan başarılı. Çok net bir pozisyon, Türk Ocağı yine golle burun burunaydı ancak yararlanamıyor. Okan Mahmut mücadelesi, top Okan'da kaldı. Vuruşunu yaptı, top dışarıya gidiyor. Kısa süreli tartışma var Yılmaz'la Okan arasında, iki takım arkadaşı. Mahmut'un savunma arkasına pası, Ümit oyunda ikinci devrede genç futbolcu. Ümit topu kazanıyor, sağına çekiyor, pasını verdi. Doğukan çok yavaş bir vuruş, top dışarıya gidiyor. Çok net bir pozisyonda harcıyor Türk Ocağı. Yararlanamadı bu pozisyondan. Alhassan Aziz'e bıraktı. Tek top oynadı Aziz Zekai'ye. İkinci golü arıyor Lefke. Zekai yaptı ortasını. Alhassan vurdu. Dönen top önünde kaldı Alhassan'ın vuruşunda top ağlara gidiyor. 59. dakikada Lefke farkı 2'ye çıkarıyor Türk Ocağı karşısında. İzliyorsunuz. Kafa vuruşu.
Yetersizdi ilk pozisyonda. Önünde kaldı Alhassan'ın vuruşunda top ağlara gidiyor. Kemal sol kanatla geliyor Lefke. Yapılan orta Alhassan döndü, şut açısı, pasını çıkardı. Zekai müsait pozisyon, vuruşunda top dışarıya gidiyor. Önemli bir pozisyon kaçıyor Lefke adına. Türk Ocağı en azından bir gol diyor. Ümit rakiplerinden sıyrıldı genç futbolcu. Şut açısı, vurdu şutunu İrfan. Dönen top Doğukan'ın müdahalesi İrfan'a. Yerde kaldı İrfan bu pozisyonda. Kısa süreli bir sakatlık yaşıyor ve sarı kart Doğukan'a bu pozisyon sonrasında. Özür diliyor Doğukan İrfan'dan. Ertaş kullanıyor köşe vuruşunu. Yapılan orta İrfan çift yumruk uzaklaştırıyor. Son dakikalar artık Yiğit de oyunda pasını verdi Ümit'e. Lefke futbolcusunun kontrolünde top dışarıya çıkıyor. Aykut'un uzun gönderdiği top, son düdük geliyor. Karadağ'da kazanan 2-0'lık skorla Lefke oluyor. Lefke sahasında bu sezon ilk kez galip geliyor.